Vektör, bana bir bak babacığım. <laughs>
Efendim baba, ne istiyorsun?
Spam benim. Arkandaki çöp kovası var ya babacığım benim. Hemen arkanda bak, yeşil renk olan. Onun bir kapağını aç, çöpüm var, çöp atacağım. Hadi babam benim.
Tamam.
<laughs> Ben seni kurban olayım. Şuna bak şuna. Şuna sıfata bak ya, bak bak bak. Televizyon keyfinden de ettik sıpamızı, bak bak bak. Allah aşkına şunun şekle bakın ya. Tatlı değil mi ya? Heh, aç bakayım. Heh. Tamam. Oba, nasıl da attım ama. <laughs> Basketçi gibi adamım lan, yemin ederim. Vallahi billahi bak, attım gol oldu. <laughs> Basket attım. Teşekkür ederim oğluşum benim. Çok sağ ol. Sağ olasın oğlum. <laughs> Spam benim.
Bir şey değil ki baba, on papel versen yeter.
on papel mi vereceğim? Vallahi papel mepel vermem, kusura bakma. Babanın işini parayla mı yapacaksın oğlum benim? Öyle saçmalık mı olur? Aa, nasıl da sinirli şuna. İstediğin kadar sinirlen vallahi Vektör. Yok babam yok. Hayır hayır kesinlikle. <laughs> Babasının işini parayla yapacak ya. Şuna bak şuna. Sıfata bak. Eşkale bak. Hayır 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 hayır. Bak kardeşin ne güzel robot savaşları izliyor. Sen de gel izle oğlum. Yok öyle bir şey. Hayır Vektör, kusura bakma babacığım benim. Hiç kusura bakma. <laughs> Bakışları bile değişti. Aa, babasının işini parayla yapacak, uyanığa bak. Hayır. <laughs>